hak manası itibariyle Allah adıyla işaret edileni idrak etmek, kavramak asla ve asla mümkün değildir. Onun içindir ki Ebu Bekir Sıddık Allah'ı idrak idrak edilemeyeceğini idraktır diyerek noktayı koymuştur. Şimdi bize düşen şey önce kendimizi tanımak ve geleceğimizin ne şekilde şekilleneceğini kavramaktır. Önce geçici bir süre için kullandığımız bu bedenin Bekasının devamının olmadığını anlamak zorundayız. Bu gözümüzün önünde zaten aslında. Her birimiz belli bir süre kullanıp bırakıp gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bedeni koyuyorlarsa mezara koyuyorlar. Beyindeki hologram beyindeki bilgi. Ben bu bedenim olduğu için ve bedenin manyetizmasına bağlı olarak yaşadığı için ve bedenin ilk ölüm sürecinde o manyetizması kaybolmadığı için bütün insanlar diri diri mezara konurlar. Hiçbir zaman mutlak manada ölüm yoktur. Dolayısıyla Resulullah da anlatıyor herkes Tabi diri diri konur. Diri diri yaşar diye. Şimdi ruh o bedeni terk edip gidemez bir yere. Gideceği bir yer yoktur yani. Yaşamı hep bedenle geçtiği için o bedenle beraberdir. Ama bedenin artık algılaması kalkmıştır. Ölümle birlikte ki yaşam aynen Gece yatakta yatıyorsunuz, kendinizdesiniz. Sonra yavaş yavaş ağırlık geldi ve sonra uykuya geçtiniz. Uykuya geçtiğiniz anda bedenle ilişkiniz bitti. Bedeni unuttunuz. Beden orada yatıyor. Siz kendi hologram dünyanızda beyninizin ürettiği, yarattığı şeyler içinde dolup dolaşıp duruyorsunuz. İşte aynı şekilde ceset toprağa konur. Fakat ruh diye bahsedilen beyin, hologram dünya, kabir alemi, ne derseniz deyin, o da orada mevcut durur. Mekansız bir şekilde. Çünkü dalga boyunun mekanla alakası yok, bedenle de alakası yok. Yani bedenle olan alakası en fazla işte birkaç saattir, birkaç gündür veya Şimdi beyin hologram dünyasına geçtikten sonra farklı bir algılama boyutuna geçer. Bununla ilgili ayetler de var. Ayetler kısmına girmiyorum. Önce bunları bir anlatmak istiyorum. Sonra ayetler kısmına gireceğim. Arzu ederseniz orayı da dinlersiniz. Şimdi.